Fransız şarap üreticilerinin geçen pazartesi günü İspanya'dan gelen şarap kamyonlarını durdurup bu kamyonlardaki şarabı yola dökmeleri üzerine İspanya, Fransa Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak bu eylemi protesto etti. Fransız üreticilerin öfkesinin temel nedeni ucuz fiyatlı şarap kategorisindeki İspanyol şaraplarının çok yüksek miktarlarda ithal edilmesi ve Fransa'daki benzerlerinden daha düşük fiyatla piyasaya girmesi.
Sur l'année 2015, il y a eu un total de 7,2 millions d'hectos de vin importés. Et on ne l'accepte pas, puisqu'on pense, on suspecte de la fraude.
Fransa-İspanya sınırı yakınında bu eyleme imza atan Fransız üreticiler geçen yıl 720 milyon litre şarap ithal edilmesini protesto ettiklerini belirtti. Protestoya maruz kalan İspanyol Üretici Kooperatifi ise şarap tankları taşıyan 5 kamyonundaki 90 bin şişeye eşit miktardaki şarabın yola döküldüğünü açıkladı.
Y lo más importante es que se ha presentado un expediente, se ha abierto un expediente en la Comisión contra la República Francesa por los atentados que están sufriendo los camiones franceses.
İspanya Dışişleri Bakanı da Avrupa Komisyonu'nda Fransa'ya karşı İspanya kamyonlarına yapılan saldırıyla ilgili soruşturma başlatılacağını, Fransa ve İspanya gibi iki dost ülke arasında yaşanan bu durumun kabul edilemeyeceğini vurguladı.
Situación que es absolutamente intolerable entre dos países socios y amigos.
Fransa kaynaklı resmi verilere göre 2015 yılında Fransa tarafından yapılan ambalajsız dökme şarap ithalatı %11 artarak 720 milyon litreye çıktı. Fransa'nın toplam dökme şarap ithalatında İspanya'nın payı ise 570 milyon litre ile %83'lük bir dilime sahip.